Geldin.
Doğduğun şehri üç kelimeyle anlat.
Keban Atatürk Barajı, Orcik şekerimiz, bir de meşhur arputumuz.
Neresi?
Neresi oğlum burası?
Elazığ.
Doğduğun şehri üç kelimeyle anlat.
What is das man?
Çok meşhurdur. Kavgası çok meşhurdur.
Ee, Erik Dalı.
Evet, Kızılay.
Erik Dalı gevrekti.
Başkent Ankara benim. Sensiz çok dar yerim. <laughs>
Anlatıyorsun ablacım ya.
Başkent Ankara benim.
<laughs> Dur kardeşim, anlatacaksınız bizi şimdi ya.
Sensiz çok
Doğduğun şehri üç kelimeyle anlat.
Kardeşimsin.
Kebap, şırdan, gün, e, silah ve güneş.
Neresi?
<laughs> Adana.
Adana, Adana, Adana merkez.
Aa dur bakayım, Hüseyin mi lan o? Oğlum şu Hüseyin'e çok benziyor bizim lan Kabiş'teki.
Merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Doğduğun şehri üç kelimeyle anlat.
Deniz, Ruslar ve bar. Ee, Antalya'da doğdum.
Doğduğun şehri üç kelimeyle anlatır mısın?
Anlatmaya
Dur oğlum ben anlatayım. Doğduğun şehri üç kelimeyle. Aa, ben nerede doğdum ki oğlum? <laughs> Doğduğum yeri unuttum amına koyayım.
gerek yok. Sen gel oraya hani gidelim beraber. Orada böyle gezelim, dolaşalım, o zaman daha iyi anlarsın. Anlatılmaz çünkü yaşanması gerekir. Yani yaşanması gerekir yani.
Aslan da sarı mikrofon hastası.
Anladın mı?
Kanka ben bu sarı mikrofonu çok izlemiyordum.
Şimdi
Geçen yayında bir açtık. Komik ya, bilmiyorum. <laughs> Komik geldi yani.
kayıttasın.
Ne yaptın kardeş? <laughs>
Ee, neydi? Çık beş dakikaya geliyorum. <laughs> Ben Mamaklıyım yani.
Bisiklet.
Ban yedik, hayırlı olsun.
Lezbiyenlik, geylik.
Neresi efendim, merak ettik.
Neyi? Anlamadım.
Nerede doğdunuz?
Rotterdam'da.
Kar, kış, kıyamet.
Ankara diyor.
Hayır, Erzurum.
<laughs> Hatta efendim hay.
Doğduğun şehri üç kelimeyle anlat.
Köfte, kangal, köpekler, başka bir şey.
Sivas mı amına koyayım?
Sivas.
Aynen. Bisiklet.
Başka da olamaz zaten amına koyayım. Başka bir şey olsaydı.
Neresi? Doğduğun şehri üç kelimeyle anlatır mısın?
E, doğduğum şehir Aspava bir, iki Gri şehir, iki de Ezel.
Bu çok komik değil beyler ya. Komik olan yok mu? Özlediğin birinin anını ziyaret etme şansı olsaydı nereye giderdin? Dur baba komik bak.
Merhaba.
Bunda bir şeyler vardır.
Merhaba.
Bu şimdi Luna Park falan der.
Özlediğin bir anını ziyaret etme şansın olsaydı nereye giderdin?
Luna Park geceleri. Kon Aa.
Nenemin yanına giderdim. Çünkü nenem vefat etti. Ve onu şu an çok özlüyorum.
Oğlum şu an var ya çok kötü oldum bak.
Kıymetini bilemedim. Şu an onun yanında olmak isterdim.
Ne yapmak isterdin onunla?
Ya sarılıp öpüp konuşsam o bana yeterdi. Bir daha bana kuzulu kurt demesini isterdim.
Şu an beni mahvetti ya. Bak şu an var ya.
Bu yıl e, iki bin yirmi beş Mart.
Mahvoldum.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Sevdiklerinizin değerini bilin diyeyim.
Demek ki herkes bizim gibi duygusuz değil be kardeşim.
Başka bir şey de demeyeyim.
yirmi sekiz Aralık iki bin on dokuz günü sevdiğim kızla kafeden çıkmışız.
Sigara da yok ki bir sigara yakalım amına koyayım.
Yağmurun altında yürümüştük. Eve giderken sarılmıştı.
Ayhan Özorkan Prime'le abone olmuş kardeşim, hoş geldin.
Ertesi gün e, seni arkadaş olarak görüyorum deyip reddetmişti.
Şaka mı?
Yok, ciddi.
What the fuck bro?
Peki o ana geri dönsen ne yapardın yani?
Daha sıkı sarılırdım herhalde.
Ama seni reddettiğini biliyorsun.
Olsun ya. Yani seviyordum çünkü.
Babamla Diyarbakır'a gitmiştik. Babam orada. Sanayide ben çivi falan çakıyordum. Matkaplarla uğraşıyordum. Onu seviyorum. Onu tercih ederim. Evet, bir de okulların açılmasını isterdim.
Maçın kriminal izledim mi? Hangisi?
Orada orada bir tane köpeğim de vardı. Onu sevmeyi isterdim.
Ee, küçükken yurt dışında annemgille yani yaşadığımızda küçük bir evimiz vardı. Eski bir evdi. O evde çok güzel anılarım oldu. Ailemle birlikte oraya dönmek isterdim. O yaşıma ve o anılarıma dönmek isterdim.
Hangi
Sarı mikrofona ne olmuş oğlum?
Avusturya.
Ne oldu da buraya geldiniz?
Ee, hala gidiyorum fakat küçüklüğüme geri dönemediğim için o evden de taşındığım için artık oraya gidemiyorum.
Aslan oldu kedi diyen var. Tık üzüldüm, ben de üzüldüm vallahi kardeşim.
O, anı, o evde zaten yıkıldı gibi bir şey oldu o yüzden.
ya.
sekizinci sınıfa giderdim. Çok eğlenceliydi.
Kanka bunlar niye komik değil ya? Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor? Ha, şuna bakalım.
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek.
Güzelim değil mi abi? Süperiyor.
İkinci dalga ne zaman gelir?
Birinci dalgadan sonra.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Ha böyle böyle komik olsun kanka. Bunlar güzel bak. Komik olanlar güzel. İki,
Burada ne yazıyor okur musun?
Mil kasko mi. Mil kasko mi mi ne? Mi X X S O M N mi.
Abi bu ne efkar mikrofon oldu.
Somali Somali.
Sorma kardeşim, efkar yayını oldu bir anda ya.
Babam benden otuz sekiz yaş büyüktür. Benim yaşım yedi ise babamın yaşı kaçtır?
C C amına koyayım. Bunu izlemiştik galiba ya.
otuz sekiz yaş büyükse
Zaten artık
buralar-
Karşılaşma bulundu.
Maç buldu. Ha, amına koyayım, splitene sokayım kanka ya. Şu map'i zaten oynamasak olmuyor mu anlamadım ki kardeşimsiniz ya. Bu, bu şey değil mi lan, İbo kötü düşen var.
Önder kaç.
O ne oğlum?
Önder yavaş.
Önder yavaş. <laughs> Önder.
Efendim hem yatakta hem de trafikte söylenen
Önder abi var ya.
Oha. Yani başka bir şey olmaz yani direkt oha.
Hiç aklıma bir şey gelmedi ya. Önüne baksana.
Önder abi bizi kopardı ya.
O yatakta dedi ama. Bence güzeldi.
Hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz.
What is das teyze?
Hmm. Annem yanımda.
<laughs> What a funny ride.
Duymamış soruyu.
Evet.
Hem trafikte hem de yatakta söylenen bir söz.
Yavaş ol. Hızlı, daha hızlı gider misin?
<laughs> What is das man?
Yavaş Hakan yavaş olabilir.
What are you talking about bro?
Merhaba.
Merhaba.
Hem trafikte hem yatakta söylenen bir söz.
Yürü be kardeşim.
Karanlık lazım bir lamba.